Kermes.
Ah, bir bakalım. Aa, işte buldum. Ah, ah. Ah, ah, işte geldik. Ayıcık. Ayıcık. Ayıcık neredesin? Aha, aha. Ah, ayıcık. İşte buradasın. Seni şımarık seni. Pekala. Oh. Ah, olana bak. Evet. Ya, tamam hadi gel.
Oh.
Oh.
Çalışma vakti.
İyi, tamam tamam. Evet. Oh. Ah. Şuna da bak. Affedersiniz. Bu gerçekten çok güzel bir ürünmüş.
Beanie!
Oh. Çok sıkıcı. Al bakalım. Buh. Yani bere satacaksın. Üstelik bu sıcakta.
Ve şunları da.
Aa, tamam tamam, gidiyorum gidiyorum. Ah. Ah. Hadi bakalım. Oh. Bunun daha kolay bir yolu olmalı. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Geçmem lazım, affedersiniz. Teşekkür ederim, affedersiniz. Teşekkür ederim. İşte geldik. Aa, bence şu araya sığar. Evet işte. Yavaşça girelim. Dikkatlice.
Hayır. Olamaz. Oh.
Ne olmuş ki?
Bilmiyorum ki.
Aha. Gelin bakalım hadi. Bereler var, atkılar var, kazaklar var. Üf. Aha. Hemen geliyorum. Aa, şuna bakar mısın? Bu ne kadar acaba?
25 pound efendim.
Ne? O. Affedersiniz. Bir bakayım da. Ah. Maalesef. Neyse olsun, yine de çok güzel. Ah. Hey, nasıl gidiyor?
Ah, iyi değil.
Oh, Ha, sanki biraz sakin değil mi? Ah evet. Birazdan geliyorum. Oh. Oh. Burası boş kalmış. Neden ki acaba? Oo. O da ne? Oo. Oh. Ne kadar bunlar?
Tadım için.
Bedava mı? Oo. Gerçekten çok lezizmiş. Oh. Oh. Sen de tatmak ister misin? Ben mi yiyeyim yani? İyi tamam. Çok güzelmiş.
Bir parça alabilir miyim lütfen?
10 pound lütfen.
10 pound mu dedin? <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz yoksa?
Teşekkür ederim.
Bedava yemek varken ne gerek var ki? Oh. Bu da beni dene, beni dene diyor sanki, değil mi? Şimdi bir de bunu da deneyeyim, değil mi? Aa, bu çok farklı bir şeymiş. Aa, bu da çok güzel. Evet. Evet. Şunu da alayım çabuk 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 çabuk. Ayıcık, bundan da denemek ister misin? Bak bakalım ha.
Sanırım yeterince denediniz bayım.
Aa, tamam, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Aa, şu kartlardan birkaç tanesini alsam bir sıkıntı olur mu? Ah, çok teşekkür ederim. Evet, şimdi şunları bir çıkaralım bakalım.
Ha?
Evet, işte oldu.
Ne yapıyor böyle?
Pekala. Başlıyoruz. Gelin bakalım, gelin. Peynir var, pastırma var. Yalnızca 1 pound. Merhaba, buyurun, evet. Evet, 1 pound. Evet, sadece 1 pound lütfen. Evet, buyurun, evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim, 1 pound. Teşekkürler. Evet, artık yeterince biriktirmiş olmalıyım. Evet, harika. <laughs> Bakar mısınız? Merhaba. Şu çaydanlığı alabilir miyim lütfen?
Ya tabii. Oh. 10 pound daha gerekiyor.
O ne? 10 pound mu? Ah. Hemen geliyorum. İma, şöyle yapsam. Evet, bak şöyle. Evet. Bunu da. Oldu.
Sen ne yapıyorsun Beanie?
Örgülerini pazarlıyorum, görmüyor musun?
Ne?
Irma'nın örgüleri. Tam size göre. Buyurun, hadi gelin lütfen. Merhaba, bunlar ücretsiz mi?
Evet, ücretsiz.
Oo, alabilirim o zaman, öyle değil mi? Harika. Aa, güzel. Aa, çok güzelmiş. Ay, çok lezzetli. Aman nam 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 nam. Ay, çok güzel, sağ olun. Güzel görünüyor. Evet, tamam. Herkese merhaba, geldim. Peynir, pastırma, sadece 1 pound. Buyurun alın lütfen. 1 pound efendim, evet. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet. Ha, buyurun efendim, 1 pound lütfen. Teşekkür ederim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, yaşasın. İşte bu. Merhaba, yine ben. Çaydanlığı almak için geldim. <laughs> Oh. İşte bu. Ah, tam olmalı, bakın.
Buyurun efendim.
Oo! Aa, ay ne güzel bir şeymiş bu.
Bu ne kadar?
Ücretsiz.
Ah, az önce aynısına 1 pound ödemiştim.
1 pound mu?
Hı hı.
Nerede?
Şurada.
Nasıl?
Tahmin etmiştim.
Ah, oh, oh.
Hey!
Oh.
Çaydanlık ve bere ne kadar acaba?
Bere mi? Ah, 35 pound lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Oh, ah şükürler olsun.
Onu ve kalan tüm bereleri alabilir miyim?
Hey, sana iki çift sözüm var.
Ah, bir çaya ne dersin?
Gel buraya.
Oh, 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 oh.
Aa!
Oh, ne gündü ama.